Ha.
He. Anlatsın.
Burası Tatar Sırtı.
He, Naci şu taşı bir daha bir anlatsana nasılmış olmuş.
Abi o taş abimin demesine göre e, dedemin annesi kıymetli nenem hayattaymış yani duymuş onu.
He.
O sesi duymuş yıkıldığı zaman.
He.
Abim öyle anlatırdı yani.
Taşlar aşağıda.
E, aşağıda güzel bir içme suyumuz var. Soğuk. Burası Medine'den gelen dere. Tatar Sırtı'nın dere derler. Buralar amcamların bağlar. O büyük, şu an görmüş olduğunuz büyük kayanın arkasında Aslan Sayın mağara derler.
Mağaranın başı tarlalar var orada, değil mi?
Ma Evet, tamam.
Şu orada bir Hasan var. Neydi o biliyor musun Hasan ismi?
Usta, ne dedi orada ya? Ben de bilmiyorum abi.
Şu, şu karşı taşı biliyor musun? Kan, şey,
Orada Pekan, Pekaklar derler oralara da.
yani pekala dedi o taş var ya, taşın olduğu yerine diyorlar. Ben de unuttum.
Ben de unuttum ya.
He.
Karşı yaylanın yollarını.
Ha, dur o tarafa geçeyim.
Benim telefonun hafıza kartı yok ya.
He.
Aynı telefonun da hafıza kartı yok.
Hafıza kartlar şimdi o kadar pahalı değil ya.
Abi bilmiyorum takılıyor abi incelerden yani. Sen Nokia'da ince şunlar.
Ha.
Kendi şeyi var kısa, çok kısa. Ben çektim mi çok kısa.
Ha şey o zaman yok.
Hafıza kartı yok.
Ha, hafıza kart.
Burada şey var. Ahmet abiyle geçen yaylaya gitmiş, hamur yaptı. Ekmek yamamıştık.
Ha. Bunu hafıza kartı ben de bir gigawatt mı değil onlar da. Tatar sırtında.
Böyle yaylaya çıktık, ekmeğimiz yoktu. Yaylada un varmış, Ahmet abi ekmek pişiriyor.
<laughs>
Hamur yaptı, ekmek pişiriyor. Kolay gelsin Ahmet abi.
Tamam şimdi ben onu ala, şey yapacağım. Sen bu, buraya alam internete buraya.
Kısa ya bu pek
He, o, onu yeter o. Sen onu alamazsın şeyi. Oradan al, al, internet alabiliyor musun?
alıyor bunu alıyor da.
He.
Yaylalar, yaylalar. Ha, yaylalar.
Ben onu
Bizim güzel yaylalar.
ha, ben onu al,
Ne hoş olur havası suyu. Bizim güzel yaylalar. Yani kısa.
ben, ben onu alırım dur.
Kısa sürüyor işte.
Benim bunda çok uzun sürüyor benim.
Ben burada internete koyarım ben onu ya.
Burası şey Şerif Bulaş'ın evi değil mi?
Şerif amcam nerede? Evet.
Ee, şimdi şey Mehmet'in annesi duruyor değil mi?
Evet, Törüz abla duruyor şu anda burada.
Ha, ha. Tatars'ın tam tepesi. Ha, burada ahur sonradan yapmış burayı ya.
Buradan derken bayağı zamandır var.
Ha.
Burası Tatar Sırtı'nın başı derler. Böyle rüzgar püfür püfür eser.
Esiyor esiyor, güzel esiyor ya.
Burası Osman'ın evleri şey yapsana bakın.
Evet.
Şu Osman'ın şu
Osman abinin evleri yani. İmdat amcamın oğlu Osman abinin evleri oluyor.
he, şu
İşte aşağısı Nizam abinin evi, Ekrem amcamın evi, Ümmet amcamın evi. Karşısı Keygir alıyoruz.
he.
Karşısı Keygir köyü, Çanakpınar yani. Başka bir
Başka bir şey yok ki. O bayrak vardı da niye kaldırmış onu? Eskidi mi? Ne yaptı ya?
Abi bayrağı yok, kopmuş, kopmuş.
Kalenin başındaki. He?
Kopmuş rüzgardan.
Bayrak mı koptu?
Gürcüler kale bizim demişler.
He.
Bizim gençler de bayrağı dikmişler, demişler ki bu kale bizim, sahip çıkmışlar.
He.
Fakat şu anda bayrak e, kopmuş rüzgardan. Şu anda çamların üzerinde duruyor parçalar.
Belli. Evet, evet.
Oradan aşağıda bak.
Aşağı, evet, evet.
O şeyler iki bin sekizde Aliler geldiği zaman diktiler, çıkardılar.
Sırık duruyor. Ki, kim geldi?
Ali gelmişler.
Ha.
Yine gelmişler de.
Ha. Ha, o suyun olduğu, çıktığı yer var ya, az bir şey diyordun ya.
Ya taş.
Onun az ilerisi kavluk, kavluğun düzleri, kavluk.
Nere?
Düz var, bir de yukarıda düz var. O deresi başka.
Yani sen güneş bak, sen hayatta aklıma gelmez diyor.
Kavluk orası, he. O taşın ismini neydi unuttum. Yok.
Abi ona benzer bir şey yaptım ama. Bu Şahin Ağa oralardan uçmuş bir ara diyor dediler falan.
Ha.
İşte şişkanlık.
Şişkanlık bak şu şey var ya bak bak.
He. Tamam.
Şu taraf bak.
Ağaçlar olduğu yer, tamam.
Aa, bak orada büyük, büyük gibi ağaçlar var.
Evet, evet, orası.
Bak orası. Oradan aşağıda la, lale lale neydi?
O taş.
La, lale burnu.
Yani bu.
Lale'nin bu lale burnu mu? Öyle bir şeydi.
Abi ona benzer.
He. Güneyler şurası zaten güneyler de şu o taşın ismini unuttum ben ya.
Evet. Abi ben de unuttum ya, sen gene iyi biliyorsun ben.
He. O gavluk, gavluk, gavluğun düzü, gavluğun dere orası.
Avludan hiç şey.
Orada düzlüktü. Bak bu taştan gözükmüyor. Biraz he, sağ taraf şimdi şu taş tepeye çıksa oradan gözüküyor.
He he sağ taraf, sağ taraf değil mi? Tamam, tamam. Tamam. Vay be.
Taşını en son sen alayım, kapatayım. Kayıt.